Bugün burada hep birlikte bu yolun güzel bir eriyle, bir gönül ehliyle, Ahmet Uğurlu dedemizle bir arada olmanın huzurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Hep derler ya, bazı insanlar vardır bulunduğu yere bereket getirir, huzur getirir. İşte Ahmet Uğurlu dedemiz de böyle bir büyüğümüz ve böyle bir kıymetimiz. Varlığıyla bize güven veren, sözüyle gönlümüze ferahlık veren ve duruşuyla bizlere örnek olan bir ulu çınarımız. Ahmet dedemiz Horasan'dan Anadolu'ya ve Anadolu'dan da Balkanlara gelen erenlerimizin, Alperenlerimizin, Hacı Bektaş Veli'mizin, Yunus Emre'mizin ve ceddi olan Karacaahmet Sultan Hazretlerimizin izinden yürüyen bir yol eridir. Bir yol evladıdır. Hayatını bu kutlu yola adamış ve hayatı boyunca da bu kutlu yolda sebat etmiştir ki bence de en önemli olan budur. Kıymetli canlar, Alevi Bektaşi geleneği sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bir milletin, bir yurdun ve bu toprakların özüdür. Ahmet Dede gibi yol önderlerimiz, yol büyüklerimiz hem bu kutlu yolun hem de Türk milletinin yüreğinden gelen o engin irfanın taşıyıcısıdır. Yeri gelir bir ozan gibi yüreğinden konuşur, yeri gelir bir derviş gibi susar ama hep gönülden söyler, gönülden yaşar, gönülden konuşur. Ahmet Dede gibi büyüklerimiz gençler için hem bir öğretmendir hem de örnek bir şahsiyettir. Yalnızca geçmişi hatırlatmakla kalmaz, geleceğe, istikbale nasıl yürüyeceklerini de gösterir. Çünkü Ahmet dedemizin ve onun gibi yol erlerimizin, ulu çınarlarımızın şahsında Anadolu'yu bize yurt yapan, Türkiye yapan Hacı Bektaşların, Ahi Evranların, Baba Mansurların, Sarı Saltukların mirası tecelli etmektedir. Ahmet Uğurlu dedemizin taşıdığı miras, Aleviliğin ve Türklüğün sonsuza dek yaşama iradesidir. Onun Alevi yolundaki ve Türk milli bilincindeki istikrarlı istikameti gençlerimiz için gerçek bir rol modeldir. Günümüz dünyasında maddiyatın ve bireyselliğin ön planda olduğu bu çağda Ahmet Dede'nin gençlere sunduğu en büyük hediye, en büyük armağan manevi değerlere bağlı bir yaşamın güzelliğini göstermesidir. O sadece bir Alevi dedesi değil, aynı zamanda bir rehberdir, bir öğretmendir, bir yol göstericidir.
Kıymetli canlar, vefanın sadece İstanbul'da bir semt adı olmadığını, aksine hayatımızın her anında yer alması gereken güçlü bir erdem olduğunu bu vesileyle bir kere daha anımsatmak isterim. Alevi Bektaşi yoluna ve Türk milletine hizmet eden örnek şahsiyetleri unutmamak, onlara hak ettiği kıymeti vermek, onların izinden yürümek sadece bir görev değil, aynı zamanda bir erdemdir. Ahmet Uğurlu Dede'ye duyduğumuz bu, bu vefa aslında Alevi Bektaşi yoluna duyduğumuz sadakatin bir yansımasıdır. Buradaki saygı duyuşumuz Ahmet Dede'nin şahsında Alevi Bektaşi yolunadır. Erzincanlı bir Alevi evladı olarak şunu da ifade etmek isterim ki Ahmet Dede gibi büyüklerimiz bana iki şey anımsatıyor. Çünkü biz de kendi dedelerimizden, kendi atalarımızdan aynı şeyleri duyduk. Bunlardan birincisi Aleviliğin Hak Muhammed Ali yolu olduğu ve İslam'ın özü olduğu, İkincisi ise Horasan'dan Anadolu'ya geldiğimiz gerçeğidir. Bu iki kutlu bilgi Ahmet dedemiz gibi büyüklerimizin şahsında adeta tunçtan bir levha gibi parlamaktadır. Kıymetli canlar, bugün Ahmet dedemize gösterdiğimiz vefa ve sunulacak ödül sadece bir plaket değil, gönüllerdeki yerin, toplumsal bellekteki izlerin ve en mühimi hak katındaki niyetin bir sembolüdür. Çünkü biz biliriz ki hakka hizmet, halka hizmetle olur, ayağa kalkılırsa ancak hizmet için kalkılır. Sözlerimin sonuna gelirken gelin bu vefayı büyütelim derim. Gelin birbirimize sırt vermeye, gönül vermeye, yoldaş olmaya devam edelim. Bu yol birlikte yürünür, bu inanç sevgiyle büyür. Ahmet Uğurlu dedemize sağlık, huzur ve uzun bir ömür diliyor. Onun yolunda yürümek isteyen herkese ilham olmasını temenni ediyorum. Bu miras onun gibi gönül erleriyle sonsuza dek yaşayacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.